Kıymetli dostlar, çocuklarınızın arasında denge kurmazsanız, adaletli davranmazsanız çocuklar daha fazla anne babanın ilgi ve alaka gösterdiği kardeşlerine hasetlenirler. Onu kıskanırlar. Bu sefer şeytana uyarlarsa onun üzerine bir hile kurarlar. Bunun sorumlusu anne baba olur. Gelinlerin arasında fark gözetmeyin. Gelinlerinizle kızlarınızın arasında fark gözetmeyin. Oğullarınızla damatlarınızın arasında fark gözetmeyin. İki çocuğunuzun arasında fark gözetmeyin. Elinizin altındakilere farklı farklı davranmayın. Onlara ellerinizden geldiğince eşit davranma, ellerinizden geldiğince adaletli davranmaya, ellerinizden geldiğince sıcak, şefkatli, merhametli davranmaya gayret edin. Yoksa onlar dönerler, intikam alırlar. Evlat anne babadan intikam alır. Gelin kayınvalide kayınpederden intikam alır. Kardeş kardeşten intikam alır. İnsanoğlu şeytana uyarsa, nefsine uyarsa gözü hiçbir şey görmez, ateşe verir dünyayı. Hani Hazreti Pir diyor ya, edepsiz dünyayı ateşe verir. Edebi olmayan, ahlakı düzgün olmayan, içsel temizliğini tamamlamayan insan dünyayı ateşe verir. O yüzden herkese hile, herkese utanmazlık yapabilir mi? El cevap yapabilir.